Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi olarak Cumhurbaşkanı tarafından duyurulmuştu TOKİ projesi. Artık bir buçuk milyonu aştı e, başvuru sayısı. E-Devlet üzerinden de başvuru yapılabiliyor ama son günlerde dikkat çeken bankalar aracılığıyla yapanların sayısının bir hayli fazla olması. Çünkü şubelerin önünde kuyruklar var.
Sosyal konut projesine başvuru sayısı bir buçuk milyonu geçti. Kimileri E-Devlet üzerinden başvuru yaptı, kimileri de sabah erkenden banka şubelerinin yolunu tuttu. İstanbul'da başvuruların adresi Halkbank şubeleri ve sabah dokuz itibariyle şubeler kapılarını açtı ve banka şubeleri önünde de kuyruklar oluşmaya başladı. Burası da Esenler Şubesi. Bakın şu an için kuyrukta yaklaşık yüz yüz elli kişi başvuru için bekliyor.
Kısmet valla, ilk sefer böyle bir şeye giriştik. Kısmet.
Neye başvuracaksınız? İki
İki artı bire anca gücüm yetiyor.
Peki dört bölge var. Hangi bölge?
Ben Esenler istiyorum.
Esenler'de oturuyorum. on altı senedir evliyim. Kirada oturuyorum. O yüzden bu da bir umudumuz, hayalimiz, inancımız var. İnşallah çıkar, bekliyoruz. Talep de çokmuş zaten.
Projenin ilk etabında yapımına başlanacak iki yüz elli bin sosyal konut iki yıl içinde tamamlanacak. İstanbullular için de elli bin konut yapılacak. Kaç yıldır İstanbul'dasınız?
otuz senedir.
otuz senedir kirada oturuyorsunuz.
Evet.
Ee, ne kadarlık kira veriyorsunuz şu anda?
Bir buçuk milyar kira.
bin beş yüz lira veriyorsunuz. Peki iki artı bir, üç artı bir neye başvuracaksınız?
iki artı bir. Umut. Ben on yedi sene baba olmadım. on yediden sonra baba oldum. Umudum var ki buradan da ev sahibi olacağım.
iki artı bir için başvuracağım. İki tane de kızım var benim. Ya işte eşim de asgari ücretle çalışıyor konfeksiyonda. Hani bir yerden bir gelirimiz, hiçbir şeyimiz yok. Tek maaşla geçiniyoruz kirada. Bu son bir umudumuz yani.
Ucuz konutların elli bini de gençlere ayrıldı. on sekiz ile otuz yaş arasındaki gençlerin başvurularında evdeki anne babanın gelir limitine bakılmayacak. Kaç yaşındasınız?
yirmi üç.
Hangisine başvurmayı düşünüyorsunuz?
Esenler. iki artı bir nasip olursa.
Şu an çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum, evet.
Ee, taksitleri ödemekte zorluk çeker misiniz?
Şu anda biz asgari ücretle çalışan bir insanız yani. Allah'ın izniyle bir sıkıntı yaşamayız ya.